Büyükşehir Belediye Meclisimizin saygıdeğer üyeleri, bizleri canlı yayında takip eden değerli hemşehrilerim, öncelikle otuz bir Mart seçimlerinin e, Ankara'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yeni döneme başlamadan önce istiklal mücadelemizi veren, Ankara'mızı başkent yapan, bizlerin bugün bu mecliste bulunmamıza vesile olan demokrasimizin ve bağımsızlığımızın mimarı, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, gelmiş geçmiş tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun. Göreve ilk kez başlayan saygıdeğer meclis üyelerimiz ile yeniden aday olup tekrar seçilerek aramızda bulunan meclis üyelerimizi de hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Ayrıca yine milletimizin tercihiyle göreve başlayan yirmi beş ilçemizin kıymetli belediye başkanlarına da hayırlı olsun dileklerimi iletiyor, görevlerinde başarılar diliyorum. Değerli meclis üyeleri, kıymetli Ankaralılar, görevde bir beş yılı geride bıraktık. Bu süreçte şeffaf, katılımcı, hesap verebilir bir yönetim anlayışıyla kentimizi yönetmeye çalıştık. Kimseyi ayırt etmeden, nereden kime oy, kaç oy çıktığına bakmadan adil bir şekilde kentimize hizmet ettik. Meclisimizde zaman zaman tartıştık, zaman zaman gerildik ama her şeyden önce geçtiğimiz dönemde haksız tek bir imar artışı yapılmaması ya da ranta yönelik tek bir karar alınmaması bizim için diğer tüm konulardan daha değerlidir. Bu konuda ortak irade koyan tüm gruplara teşekkür ediyorum. Yine parti ayırt etmeksizin meclisimizin tamamına yakınıyla alınan kararlarda farklı düşünsek de uyumlu bir şekilde çalıştık. Ancak şu konuya değinmeden geçemeyeceğim. Maalesef geçtiğimiz dönemde burası birkaç kişinin kentin seçilmiş başkanına sürekli hakaret ettiği, iftira attığı, karalama siyaseti yaptığı birleşimlere maalesef sahne olmuştu. Vatandaşlarımız bunların cevabını seçimde verdi. Yeni dönemde Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'ne ve üyelerine yakışmayan bu davranışların inşallah olmamasını temenni ediyorum. Milletin takdiri neyse o takdir bizim başımızın gözümüzün üzerinedir. Tek bir temennimiz vardır, o da Ankara'ya hep birlikte hizmet etmektir. yirmi beş ilçe belediye başkanımızın tamamını işbirliği yapmaya ve el ele vererek başkente yakışır bir dönemi hep birlikte yaşamaya davet ediyorum. Farklı dünya görüşüne sahip olabiliriz. Farklı siyasi anlayışlara sahip olabiliriz. Ancak eminim ki hepimizin amacı tüm siyasi görüşlerden öte önce kentimize ve ülkemize hizmet etmektir. Bu nedenle bu mecliste yer alan tüm partilerden, partilerin ortak aklı işleteceğine yürekten inanıyorum. Kimseye ön yargımız bulunmamaktadır. Kimse hakkında bir bagajımız da bulunmamaktadır. Kimsenin iyi niyetinden de şüphem yoktur. Benim elimden tutacak belediye başkanlarının taleplerini karşılama ve Ankara'mıza hep birlikte hizmet etme inancını yürekten taşıyorum.
Buradaki en büyük sorumluluğumuz milletimize karşıdır. Bu yüzden geçtiğimiz dönemde olduğu gibi şu konunun altını çiziyorum. Hepimiz insanız, hata yapabiliriz. Birbirimizi uyarmak, hata varsa düzeltilmesini sağlamak bizim hep birlikte bu millete karşı sorumluluğumuzdur. Bu dönemde de oy verenle vermeyen vatandaşımız arasında bir fark olmayacağını, altı milyon Ankaralı'ya eşit hizmet etmek için çok çalışacağımızda söz veriyorum. Gündelik siyasi konulara vakit ayırmadan sadece Ankara'mız için çalışacağımıza ve kaynakları kentimiz için harcayacağımıza söz veriyorum. Pandemide, depremde, selde, yangında olduğu gibi bundan sonra da ülkemizde nerede bir problem varsa Hızır gibi koşup vatandaşlarımızın yanında olacağımıza söz veriyoruz. İnanıyorum ki bu dönemde de el ele, omuz omuza vereceğiz ve kentimizi gelecek günlere hep birlikte taşıyacağız. Bu tarihi sorumluluk bizlere Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten, devlet kahramanlarımızdan, ülkemizde hayırla hizmet edenlerden, elbette şehitlerimiz ve gazilerimizden emanettir. Emanetlerine sonsuza dek sahip çıkacağız. Bu duygularla hepinizin mübarek Ramazan bayramınızı bir kez daha kutluyor. Ailelerinize selamlarımı iletiyor. En içten dileklerimde sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yeni dönemimiz hayırlı uğurlu olsun.